Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Poppy Playtime'in mobil versiyonu çıktı. Ben Google'dan yükledim tabii. Benim götüm rahat etmez yüklemezsem. Ben de yükledim. Hadi bakalım. Şimdi kolay diyelim, başlayalım. Bismillah. Bu ne? Bu adamın ağzı kocaman lan. Kafama soksam bitecek. Ya Allah cehennem. Bu ne lan?
The most incredible doll ever invented.
Bu ne lan? Sen kimsin lan?
Her name is Poppy, and she is the first truly intelligent doll in the world.
Ne diyorsun da anlamıyorum, anlamıyorum.
Talk to her.
Ne diyorsun lan?
Poppy gives her answers.
Oğlum ne diyorsun lan?
First doll actually able to have a conversation with a child.
Ne diyorsun lan?
Hard to believe?
Lan!
Just watch.
Yok. Ana bu ne lan?
Poppy Playtime!
Poppy's a lovable a real girl, and she talks like one too.
Ay tipe bak lan. Kim o? Bu mavi yaratık mı?
My name is Poppy. I love you.
Aa, o zaman komik lan bu. Değil mi lan?
Can you help me polish my shoes? I of course, Poppy.
Hadi be kardeşim, hadi be kardeşim.
Like a real girl, Poppy always to look her best.
Lan 2 saat yürüyor mu ya?
Perfect. Thank you. Her hair is sturdy and won't come out when you brush it, and smells just like a poppy flower.
Allah, bu ne lan?
Is there anything else you'd like to say, Poppy? I'm a real girl.
Ve yok canım.
Just like you. What time?
He. What time is it?
And if you've ever wanted to see how all of the nation's favorite toys were created, Playtime Co.
Saat mi kaç diyorsun? Saate bakalım. Saat kardeşim 3.
is now offering factory tours at just $2.99 a person.
Bebek kafaları.
An entire hour in the most magical toy factory on earth.
Vallahi bilmiyorum kadarında.
What are you waiting for?
Ha.
Come visit the factory.
Ha. Hadi hadi devam devam başla. Ha, geç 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 geç. Arkadaşlar video devam ediyor. Öyle hemen şey yap da kork da kaçmayın. Yani siz daha yani ben gibi olacaksınız. Nasıl? Yani ben gibi olacaksınız. Korkmayın arkadaşlar. Değil mi? Yani. Başlayalım. Bu ne? Tamam. Çık bak. Oyun girmiyor. Ha, giriyormuş. Semallahu limen hamide. Allahu Ekber. Hadi. Hadi be oğlum. Açıl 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 açıl. Oğlum.
Tukok taka. Yuhuu. Hadi ya, hadi hadi hadi, açıl açıl açıl. Bekliyorum lan öyle. Hadi be, hadi be, hadi be, hadi be, hadi be. Dıbıdık dıbıdık. Aha girdi. Anam bu ne? Hı, geldi mi? Heh, başladı. Yani nerede kalmıştım? Arkadaşlar ben gibi cesur olacaksınız. Ben bu Poppy'yi elimle oynatırım yani. Beni biliyorsunuz.
Tamam tamam. İnandım ya.
Evet. Yani beni biliyorsunuz. Ben Poppy'den Cookie'den korkmam. Yani burası ne lan, pavyon mu? Bir şey değilmiş. Yani ben bunların uzmanıyımdır. Önüme bir tane, yani ne de nasıl desem, önüme bir tane bir şey çıksa tıp diye çözerim. Tıp kurumu gibiyimdir lan. Yani. Anam bu ne lan?
Selam aleyküm. Aleyküm selam. Selam aleyküm. Ve aleyküm selam.
Bismillah. Hani çözemiyorum lan? Girsene lan. Ne, nasıl bulacağım ben bunu? Bu ne? Kırmızı, sarı, mavi, yeşil. Kırmızı, mavi, sarı, yeşil. Kırmızı. Kırmızı. Oğlum tıklasana. Kırmızı, mavi, sarı, yeşil. Kırmızı, pembe, mavi. Hadi be. Nasıl bulacağım lan? Bu ne? Allah Allah. Hani lan Poppy? Ben nasıl bileceğim onu? Bu ne? Aa. Üf, bilgisayara bak lan. Hadi bak oynayalım. GTA 5 var mı? Hı? Allah Allah, GTA 5 var ya onda. Bakalım. Ne?
Şimdi ben bu bilgisayardan hoşlanmadım. Yani ne desem, nasıl, ne bulsam ki lan? Allah Allah. Aa, buldum. Ben bu bilgisayarı yerim. Ben bu bilgisayarı yerim. Yani yerim. Aç kaldım mı? Yani Poppy yemem de o kadar da değil. Ama güzel olur. Yeriz. Yani yeriz. Ya ne desem? Olur lan. Güzel olur lan valla. Yerim. Olur. Değil mi lan? Olur mu ki lan? Güzel olur mu? Üf. Bir de yanında şampanya. Üf. Şimdi ben şu bilgisayarı bir yesem mi ki? Yok lan. Bir yerim. Bir azıcık şey. Aynen değil mi? Yerim. Sıkıntı yok. O ne lan? Bir yemek mi lan? Kanka bana versenize. Nerede lan? Allahu Ekber. Oğlum neredesin lan? Lö neredesin? Oğlum girin lan. Pavyon mu burası? Oha pavyon lan. Vay anasını.
Hayır, direkt zaten öyle olmuş. Evet.
Ben şimdi nereye girdim? Ana! Ben yanlış yere girmişim ya. Ana ayva yedim. Şimdi ben nane yemedim mi? Yanlış yere mi girdim? Yanlış yere girdim. Fiko şarkı patlat lan. Allah. Şarkı patlattık. Fiko. Yüzü billahi bile. Bu ne lan Fiko? Heh.
Allah. Yanlış oldu. Fiko. Ana.
Bana bana bir şey olabilir.
Fiko.
Bana bana bir şey olabilir.
Haydi.
Bir şey olabilir.
Ne oluyor lan?
Anneme bir ne zaman sokağa var be.
Fiko ben senin var ya ta.
Ya anne bu kadar mı sen beni küçük düşürüyorsun
Hayır, sana
Fiko
benim çocuğum be?
o tepki
lan.
Ayıp be.
dedim.
Ayıp be, kusura bakma be.
Senin yaptığın ayıp değil mi?
Ben birinci bitirdim.
Fiko ben televizyon izliyorum ha.
Bu başına bu eğmedim ya.
Fiko.
Bir dakika. Suyu, elektriği, tapuyu ben aldım.
Lan.
Üstüme de suç.
Hadi bakalım Yasin.
Annemle biz açıkçası annemle çalışıyorduk, ediyorduk. Ben de bebek mağazasında annem çalışırken çalışıyordum.
Acaba ne olacak ki lan?
Tamam da senin o kadar paran yoktu ki.
Sizinle ya da diyeyim. Hani çok kibarsınız ya.
Allah Allah.
Yani kibarlığınız bu programda söküyor herhalde. Böyle geliyorsunuz. Böyle kadınlara herhalde ev, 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 ev.
Ben neyse gideyim lan. Fiko uyuyor herhalde.
Ya kardeşim.
İsrafı adamın bana Yalnız bu yani şahısla
Kamera odasına mı gitti ki lan bu? Ya lan.
25 yaşında
Poppy'yi kaçırma lan adamı.
ilgilenelim de başka telefonlar da aldık.
Hayırdır?
Müsaade edin.
Hadi bakalım.
Gelmeye de devam ediyor telefonlar.
Bakalım PUBG.
Didem Hanım bir müsaade edin.
Ya konuş sen öyle konuş. Öyle konuş. Kasketi tak konuş.
Bir dakika arkadaşlar, durdurmam lazım videoyu.
25 yaşında bir oğlum var. Sen deyip de ya ne kadar işte bak bugüne kadar 25 yaşındaki oğlunu sen tanımıyor musun anne?
Fiko'yu bulup geleyim. Arkadaşlar Fiko'yu buldum.
Serap Hanım bir şey konuşuyor.
Ben 25 yaşında bir insanım.
Neredeymiş biliyor musun?
Ben sana bu zamana kadar ya konuş sen.
Namussuz hoparlörlerin başına geçmiş. Ben de aldım.
Benim son çarem bu kardeşim.
Hop hoppa.
Benim son çarem bu.
Peki tamam, bir dakika.
Bak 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 bak.
Ben ALES hazırlanıyordum.
Hoppa.
Bölüm birincisi bitirdim.
Yaptım götürdüm.
Radyolara başvurdum.
Yallah canım.
Sen anca öyle kolunu çantanla şeyinle takıl.
Kesin gitti o. Değil mi? Ben televizyon bakayım bari.
Ben seni araştırdım, araştırdım.
Sen televizyon izle baba.
Ha?
Bir sürü şeyini araştırdım ben seni.
Ne bak? Gidip geleceğim.
Nerede lan bu?
Ona iddia diyeyim bari. Çünkü
Nerede lan bu? Fiko.
öyle mi?
Lan namussuz Fiko. Gel lan. Nerede lan?
Ne oldu?
Burada mı lan bu?
Ya annemi sen mi kurtarıyorsun? Böyle ilim darlıklarla, yıldıznamelerle.
Nerede bu? Aa, bu ne?
Ses kaydını dinletme şans.
Hadi be.
İzin verirlerse dinletiriz.
Dinletme şansımız var mı Serap? Sevinirim. Dinletelim.
Allah Allah.
4 Nisan'da ses kaydı var annemin.
Çık lan.
Dinletelim.
Öbür taraftan girme, kesin başka bir yere çıkacak.
Ya bırak Ya bırak be, bak annem Temmuz ayında senin gibi konuştum.
Değil mi?
Senin gibi konuştum annemle. Annem takip ediyormuş seni.
Gitsem mi? Acaba gitsem mi?
Fotoğrafları var, fotoğrafları.
Azıcık YouTube izleyeyim lan. Kendi kanalıma abone olayım şuradan.
Beyefendi oraya bakayım lütfen. Karıştı ama kusura bakmayın. Ben kusura bakmayın da ben kendimi ve annemi korumak adına bunu yapıyorum.
Tamam. Abone oldum.
Şimdi
Bildirimleri açtım. Like attım videoya.
Ortizm ne yapsa
Mükremin Bey bir dakika, sizin Alakalı çok fazla sayıda da ihbar telefonu
Hadi bakalım. İzliyorum ben.
Olabilir.
geliyor, bu bir.
Olabilir. Ben defineciyim.
İki, o kendinize bir sayfa
Ben defineciyim. Olabilir.
Video çok güzelmiş ama ha, yakıyor.
açmışsınız. Orada da biraz umut tacirliği yapıyor gibi bir durum
Öbür taraftan çıksam ne
Hayatta, hayatta,
Bir de
olacak ki değil mi?
hayatta.
Düşüneyim bir onu.
definecilik falan diye insanların kafasını karıştırıyorsunuz. Siz defineci misiniz?
Evet, defineciyim ben.
Nerede kazı yaptınız bugüne kadar?
Ben şu anda Türkiye'nin 72 ili 608 ilçesi 1413 köy kasabasını gezdim ve İstanbul'da bir tane daire, bir tane marketimi ve bir tane şirketimi New York'ta kaybettim.
Kilo kilo baby. Hoppa.
Define buldunuz mu?
Ve halen de define işi yapıyorum.
İşi yapıyorsunuz. Buldunuz mu define?
Ya o şimdi şöyle bir şey. Ben buldum bulmadım. Ben haritalardan anlıyorum.
Bir izleyeyim bari lan.
Eski dilden anlıyorum.
Azıcık daha izleyeyim değil mi?
İşaretleri çözüyorum. Benim işim bu.
Vallahi video.
Ama bakın şimdi şunu açıklığa kavuşturalım.
Peki bunun içinde madem bütün var.
Evet. Arkadaşlar sıkıldım.
Dedi ki o zaman ben sizi götüreyim dedi arabamda.
Şuradan gireceğim. Aynı yer çıkmayacağı için giriyorum.
Hayır dedim. Zaten erkek gibi kadın yani. Bir vursa yarısını çeker. Öyle kadından bahsediyorum. Doğru bir şey.
Ama siz bunca il, ilçe gezdiniz.
Creeper. Hadi be.
Bugüne kadar bir tane bile bir define kazısı bulmadınız yani.
Ne oluyor lan?
Ama hala bu işten anladığınızı iddia ediyorsunuz,
Aynı çıktı lan.
Hayır,
Evet.
öyle mi?
beyefendi şey biliyorsunuz değil mi?
Evet. Evet. Evet.
Yasal izin alınmadığı sürece definecilik suçtur.
Oğlum. Üf.
Sizden yasal izin alınmadı.
Her şey bilmiyor mu zannediyorsunuz hocam? Bakın.
Bunun içinde yatırımcı mı arıyorsunuz?
Oğlum çok lan.
Bunun içinde yatırımcı mı arıyorsunuz?
Hayır hayır, yatırımcı aramıyorum. Zaten beni tanıyor.
Go.
Herkes tanıyor. Ben
Peki bir de yıldızname mi bakıyorsunuz?
Neredesin la?
Yıldızname.
hayır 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 hayır. Yıldız değil.
Fiko.
Hayır.
Evet.
Böyle bir takım güçleriniz mi var?
Diyorum hayır.
Birileri mi size söylüyor?
Bölgeleri
Bir dakika ben şunu bulup geleyim yine.
Birileri mi söylüyor nerede olduğunu?
Arkadaşlar Fiko'yu buldum.
Param da yok. Gidip orada da kalmam lazım.
Şuradaki yukarıya saklanmış.
Bana yatırım yap. Ben bu altınları ya da
Oradan ikide bir bana konuşuyor.
hayır yanlış.
hazineleri bulayım,
Kes lan.
Yanlış yanlış.
bölüşelim.
İbo.
O zaman böyle.
Öğretmenin götürüyor lan.
Yanlış değil.
Öyle değil, öyle
Oğlum üzülmedim.
Bulamadığınız bir şey.
Serap Hanım. Ben buldum veya
Bak oğlum.
Ya bir de hep bir de
şu anda buldum desem.
<laughs> Gülme lan.
karşınıza kadınlar çıkıyor ve Turaç'ın dediği gibi kadınlara
Gülme. Benim asabımı bozma. Geliyor mu ha?
Tulacı psikolojisi bozuk ya. Yapmayın yapmayın. Bakın annesine yaptığı
Geliyor mu ha? Lan?
Didem Hanım, siz nereden biliyorsunuz?
zulümleri ben biliyorum. Bana anlattı.
Lan bak oğlum.
Gözünüzde bir şey gördünüz mü?
Evet. Annesini kapıya atıp ondan sonra
Oğlum.
Tamam.
annesi kalkmış polislerle beraber kapıda kaldı.
Sen nasıl bir çocuksun lan?
Polisler bunu götürdü.
O gün bakın o gün
Kadın sığınma evine. Kadın sığınma
Sen çok acımasızsın ha.
Mükremin Bey, o gün Mükremin Bey, o gün eğer Didem Hanım yerine sadece alılanlar, ben anne oğul konuşmasını çok daha fazla önemsiyorum.
Fiko. Fiko. Bir dakika Fiko geliyor lan. Fiko. Fiko. Lan Fiko. Efendim. Geliyorum ha.
Gel gel güzelim hiç acımayacak.
Ne?
Benim telefonum belli. Dayısıyla görüşüyor.
Ne dedin?
Buna seçenekler daire alabilir.
Ne dedin Fiko?
Gizlice ben
Tanınmıyor.
En başta lan.
olacak.
Gel gel güzelim hiç acımayacak, ağlarım sana derman olacak. Derdine derman bir derman da.
Ne istediğini
Yeter.
Ne?
söylüyor.
Ben tek istediğim.
Oğlum var ya.
Sen ne istiyorsun?
Serap
Gel buraya.
Annenden ne istiyorsun?
Nasıl geçti lan bu?
annem yani bu adamın etkisinden kurtulamayacak herhalde.
Ulan anam kafam. Bismillah.
Çünkü belli yani ama yani bilemiyorum.
Ya hala adam diyor, ben bu adamı
Fiko.
Ya benim de
Bu ev satılmazsa Serap Hanım, yani 20 sene 30 sene artık otursun, otursun ne olsun.
Var ya. Senin oraya gelirsem sana büyü yapacağım.
Annem ömür boyu yaşasın. Fakat lütfen yani savcılar, hakimler bu evi yani icra da satılmasın.
Hem de şu büyü.
Yani ben annemi
ya ben diyorum
Şimdi görürsün sen.
kapıya koymayayım. Bir şey yapmadım.
psikolojisi zaten iyi değil.
Müsaade.
İyi izle.
Çünkü bu adam ya da bilmiyorum artık eklentileri var mı yok mu bilmiyorum.
İyi izle. Büyü yapıyorum.
Ev zaten satılınca bu da bir devredecek.
Dan dan.
Hayır ben kendime
Bam.
Annem gelecek.
gelemem.
Annen elinden paralar gidecek.
Dondola manda, şondola
Gidecek, gidecek tabii ki.
Hayır ya aklım başımda ben
manda.
20 sene
Ya gördün mü? Büyüye bak şimdi.
ben kötü bir evlat hiçbir şey işte
Günde 10 kere süt verir bizim manda.
Ne?
satılmayacak tabii.
psikolojisi bu.
Oğlum.
Annem yeter ki zaten paranın suyunu alamayınca böyle insanlar gidecekler.
Neden lan? Var ya ulan Fiko.
Serap Hanım
Arkadaşlar ben şu videoyu kapatayım.
Tabii ki gidecekler.
Videoyu
psikolojisi bozuk.
Bir virgül koyuyorum. Seda'nın dosyasına geçelim.
kapatıyorum. Fiko'yu bulup geleyim.
Ben anne oğlun aslında bu birbirinden bu kadar
Dalga geçiyor, laf sokuyor. Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Ama ben kendimi anlatamıyorum.
Allah'a emanet.
anlatacağım.
Abone olup like atın.
Anlatacağım da burada bakın.
Hadi görüşürüz.
Ben bir anda 10 gün kayboldum.
Anlatacaksın ama.